Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şükür kavuşturana. Evet, bugün de güzelce kahvemizi içtik, kapattık. Siz de güzel niyetlerinizi edin. Kimler için? Güzel ikizler için. Hoş gönüllü, heyecanlı, kalpleri temiz ikizler için. Evet, ay yükselen güneş burcu ikizler olan güzel kardeşlerim. Bu güzel kahve falı sizlere gelsin ve bu burçta olmayıp inanarak dinleyen bütün kardeşlerimi de gelsin. İnanın güzel kardeşlerim, inanmak gerçekten başarının başlangıcıdır. İnanın. Bazı kardeşlerim ümitsiz yazıyorlar, ben üzülüyorum. Hiç ümidinizi kesmeyin. Ben de kendim de dahil olmak üzere herkes vakti saatini bekliyor. İnanıyoruz. Umut dünyası. Ben zaten gördüğüm bu güzellikleri e, sizlere gerçekten uğurlu enerjilerimi vermek için buradayım. Benim uğurlu enerjilerimi alanlar bana kesin dönüş yapacaklar. Zamanla bunun farkına varacaklar. Evet, e, bana ulaşmaya bile çalışacaksınız. Ben bundan gayet eminim. Sadece burada gördüğüm güzellikleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Güzel enerjileri, güzel olayları sizlerle paylaşıp sizlerin de güzel keyifleriniz, keyif almanız için buradayım. Siz ne yapacaksınız? Abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Tek yapacağınız bu. Ee, güzel desteklerinizi bekliyorum. Evet güzel ikizler, şöylece de bir bakalım. Ben de merak ediyorum güzel ikizleri neler bekliyor. Diğer e, kahve şeyleri de sırayla gelecek. Her şey sırayla tabii ki. Bakın, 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 bakın. İkizler, size güzel kısmetler var, yollarınız var, kısmetleriniz var. Paracıklar da geliyor bir taraftan. Gelsin gelsin, gayet güzel. Bakın yolunuz açılmış ikizler. Bir e, kimileri şehirler arası, ülkeler arası artık bir yer var yani, bir yolunuz var. Bu belki gelmiş kimilerine. E, güzel yollar var, yolculuklar hayırlısı olsun, güzellikler olsun, paracıklar da bakın. E, bu yollarda da güzel paracıklar da, para kapıları da açılmış. Şöylece ben hemen fincanımızın ortasına şöyle bir bakalım. Bakın aydınlıkla ferahlanmalar artık gerçekten yani bu kadar olur. Bakın geleceğiniz artık dolu dolu olacak, aydınlıklı olacak. E, tertemiz, gerçekten tertemiz bir güzellikler, artık temizleniyorsunuz. Ruhen de temizleniyorsunuz. Çektiğiniz sıkıntılardan artık ferahlı, ferahlanma şeyindesiniz. E, bakın sizi kıskanıp da dedikodu edenleriniz de var halen de. E, zaten bu dedikodu sizleri çok çok etkilemiş e, ve etkiliyorlar. Düşmanlarınız da orada beklesin ama sizin aydınlığınıza gerçekten gelemeyecekler. Siz gerçekten güzel bir ferah aydınlanma içindesiniz.
Ve de güzel, bakın şurada böyle sanki bir uçak gördüm, aydınlıklı, geleniniz gideniniz olacak. Kimi ikizler de acaba yurt dışına mı gidecek? Ee, belki gelin olarak gideceksiniz, belki iş ortamı olarak gideceksiniz. Her şekilde de çok güzel şeyler olacak hayatınızda. Bakın pırıl pırıl gerçekten güzellikler olacak. Bakın atın üstünde e, şahlanmış geliyor. Yani karşınız siz de boş olmayacaksınız. Bakın çift çift e, bekar olanlar için diyorum. Bekar olanlar, istediğiniz kişi gelecek, sizi gerçekten evlilik için güzel bir şekilde ikna edecek. Atınız şahlanmış, e, deve kuşunuz çıkmış, güzel yenilikler olacak, güzellikler olacak. Yunus balıklarını da kafasında görüyor musunuz? Sanki şöyle bir tatile bir yere gideceksiniz. Böyle eğleneceğiniz, e, şen şakrak olacağınız, kısmetleriniz de artık e, kendini göstermeye başlamış. Devamları da gelecek. Güzel e, bir artık e, geleceğiniz gerçekten çok güzel. Hem yoğun olacak hem parlak olacak. Bakın bu kadar aydınlıklı, ferah şekilde e, sizleri bekliyor. sekiz rakamı yani sekiz vakti kadar güzel bir şey alınacak gibi de zenginliği de temsil ediyor. Atnalı'da uğurlu bir döneme girdiğinizi, e, gerçekten artık e, uğurlu dönemin sizler için açıldığını gösteriyor. Şurada da bakın o e, Atnalı hem de bir e, kimileri de dünya evine, zaten burada e, öbür tarafta da gördüğüm gibi dünya evinin girişimleri olacak bu yıl. Bekar ikizler için diyorum. Anahtarlarınız var. Kendi evinizin anahtar kapısını açacaksınız. üç size çok çok iyi geliyor. üç vakti kadar. Bir akrep e, kişisi çıktı. Bir akrep burcu size e, biraz e, hem iyi geliyor hem şey geliyor. E, biraz sözleri e, şeyse de güzel, gerçekten size uğurlu gelecek. Akrep burcunda olan birisi size gerçekten uğurlu gelecek. Evet, şurada da e, birileri e, ne, ne diyeyim, kontrol etmeye çalışan, hayatınızı kontrol etmeye çalışan birileri var. Haber e, getir götürlerini e, belki söylemek istediğini başkalarıyla da söyleyebilir. E, hani öyle bir şekilde size haber ulaşacak. Bu kişi de bir erkek gönderecek bu haberi. E, bir, hani herkes bir o ona söylüyor, ona söylüyor. Belki görücü usulü olabilir, belki bir beğenti olabilir. E, her şekilde siz hayırlısıyla mutlu olacaksınız, ferah olacaksınız. Gerçekten sizin sevineceğiniz, mutlu olacağınız bir dönem olacak. Artık bundan sonra gerçekten şimdiye kadar gerçekten bayağı sıkıntılarınız oldu. Ruhen de olsun, maddi de birazcık da oldu. Çoğu ikizler, ama artık bunları aşıyorsunuz. E, güzellikler size geliyor. Gerçekten güzel, aydınlıklı bir şeyler size geliyor. E, güzel güzel e, Birikimleriniz de olacak. Bu sizi gerçekten ferahlandıracak. Şurada da bakın görüyorsunuz en üstte de birisi bir şey veriyor. Ee, evet, e, bir anlaşma gibi olabilir. Belki bir e, protokol şeyi de olabilir. E, yani sanki iki kişi el sıkışıyor. E, güzel anlaşmalar olsun. Her şekilde belki iş e, protokolleriniz olabilir. Belki bir şeyin hani e, alım satım işi olabilir. Her şekilde de etrafınız çok güzel, aydınlıklı bir şekilde olacak. E, feraha ereceksiniz güzel ikizler. Ve e, şurada da bakın kısmetin üstüne oturdunuz. Bakın kısmetin üstüne oturdunuz. Sizi destekleyenler de var, peşinizde olanlar da var. Şu aralar çok güzel gözüküyorsunuz herkesin gözüne. E, ferah yine e, gerçekten e, güzel, yani güzel ortamlara da gireceksiniz. Çok da beğenileceksiniz. E, kendi auranız etrafı sarıp sarmalayacak. Gerçekten e, siz bile şaşıracaksınız. Çatıyla da evle de ilgili güzel gelişmeler olacak. Yakın zamanda evle ilgili bir haber de alabilirsiniz. Çatıyla, evle ilgili bir haber de alabilirsiniz. Kimileri de alacaklar. İsminde, soy isminde S Ş harfi olan kişileri. E, bu çatıyla ilgili bakın anahtarlarda üç vakti de görüyorsunuz. E, şurada da bakın e, evet evle ilgili bir şey olacak ve bu evde siz çok kısmetli gelecek. Evet, çok kısmetli gelecek. Ee, İnşallah daha da güzelleri gelsin, en güzelleri gelsin. Şurada da görüyorsunuz tanışma var. Yeni birileri girecek hayatınıza. Yeni kişilerle tanışacaksınız. Sosyal çevreniz gerçekten genişleyecek. Ee, daha da genişleyecek. İnsanları da artık tanımaya, sosyalleşmeye başlayacaksınız. Güzel, hep böyle iletişim halinde, güzel aydınlıklık, aydınlanmalar halinde, güzel artık e, ferah bir e, gerçekten güzel bir fal çıktı. Bakın kısmetleriniz de artık yukarılarda, artık evrenden bile size güzel kısmetler gelecek. Bakın şurada da balık e, bir, bir kısmetin etrafında bakın görüyorsunuz kısmet kısmet e, ve iki üç kişi bunu kovalıyor ve bu kısmetlerde çok güzel yani. Bir de e, kimileri de tatile gidecek, böyle deniz istiyorlar. E, deniz aşırı bir yere gidecekler. Çünkü şurada bakın şuradaki gördüklerim de şuradaki de denizi e, gösterge ediyor. Artık bir deniz e, seyahatini istiyor. Kimileri yapacaklar, kimileri de farklı farklı belki ortamlara gidecekler. Her şekilde de gerçekten güzel e, bir şey olacak. Şuradaki bakın çalışma hayatınız, şuradaki de gerçekten eğlence hayatınız. Her şekilde de aydınlanmalar olacak.
E, güzel şeyler olacak. Sadece insanların hani e, onu iyi dikkat edin. E, yüzünüze hani sizden alıp e, sözleri başkalarına taşıyan birkaç kişi var etrafınızda. E, güvenilir insanlar, çevreler edinmeye, arkadaşlar, dostlar tutunmaya çalışın. E, ondan harici hepsi de güzel. Yani herkesin sözüne de hani güvenip de bu benim arkadaşım, dostum da demeyin. Çünkü kıskanılıyorsunuz. Evet, kıskanılıyorsunuz güzel ikizler. Çünkü siz artık daha da güzelleşeceksiniz. Daha da böyle e, sosyalliğiniz daha da artacak. Gücünüz artacak, maddiyatınız artacak. Bu da tabii ki insanların dikkatini çektikçe e, daha da kıskanılmalar biliyorsunuz. E, zaten kıskanmalar daha çok yakın çevrelerden oluyor. Evet, şöylece de bir bakalım. Akan taraf biliyorsunuz her zaman daha hızlı e, geliştiği için bir yol var. E, bu yola gidilecek, gelecek. Kimilerine göre kısa yol, kimilerine göre zaten şu fincanın içinde de gördü. Kimileri de e, iller arası seyahatler, e, iller arası, ülkeler arası bir e, güzel bir gezi bekliyor ve bundan da kazançlı çıkacaklar. Kimileri de e, kendi çevrelerinde e, gidip gelmeli bir ortamlara girecekler. Bir de e, size e, çok böyle değer verdiğiniz, ondan akıl fikir aldığınız bir birkaç kişiler var. E, evet, onlar sizin gerçekten iyiliğinizi istiyor. E, size güzel yollar gösteriyor. Bu kişiler gerçekten e, size destek oluyor. Bu da e, ya sizin büyüğünüz olur ya evliyseniz eşiniz olabilir. E, anneniz, babanız, kardeşiniz, e, büyükleriniz olabilir her şekilde de. Şurada da görüyorsunuz iki kişinin nasıl sarılmasını. Evet, karşınızda bir e, gerçekten aşk gelecek size. E, güzel ikizler bu yıl diyorum. Artık e, bir yuva kurma olayınız olacak. Güzel aşk e, olayınız başlayacak. Her şeyin hayırlısı olsun diyelim. Kalbiniz artık böyle küt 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 atmaya başlayacak. Evliyseniz de e, artık daha da böyle yuvanız renklenecek, e, güzelleşecek. E, yine de her şekilde de bakın e, evli olanlar da için diyorum. Çok kıskanılıyorsunuz. Etrafınızda bakın e, gördüğünüz gibi o şeyi söylemek istemiyorum. Çok böyle yüzünüze gülüp de etrafınızda gerçekten sizi kıskananlar, e, sizin böyle zayıf noktanızı bekleyen kişiler var. E, fincanda da çıktığı gibi burada da çıktı. E, şurada iki, zaten iki üç kişi böyle birbirlerine laf söylüyorlar, laf getiriyorlar. Siz e, büyüklü küçüklü hani e, e, düşman hani kıskanılıyorsunuz. On, e, bakın hane içini görüyorsunuz, aydınlanmalar e, de başlamış yani.
Sadece bunlar dedikodu, kıskanmalar, e, gözler hep böyle üzerinizde, siz farkında mısınız, değil misiniz bilmiyorum. Çok böyle herkesin de gözünde dikkat çekiyorsunuz dedim zaten fincanda da. Çok böyle e, göze batıyorsunuz, evet. E, yaptıklarınız, başarılarınız, e, güzel yaptığınız işte e, şeyiniz, gerçekten siz ele, elinizi bir şeye atarsanız da ondan da gerçekten bir başarı gelir. Evet, şurada da bakın, şurada da bakın yine aynı şekilde kafasını uzatan e, şeyden e, gerçekten şurada da birisi var hayatınızda, çevrenizde. Arada böyle ne diyeyim, e, aç gözlü mü diyeyim, doymaz mı diyeyim artık her şekilde bu biraz canınızı sıkıyor. Ee, öyle insanlar var. Ne kadar da verseniz doymayan, e, şey etmeyen kişiler var. O biraz canınızı sıkıyor. Ee, siz sadece çevrenizdeki düşmanların, e, şeylerin farkına varın. Kendinizce önlem alın. Kendinizi okuyun, kurşun döktürün, e, korumaya alın. Herkese de güvenip de e, sırlarınızı özelinizde anlatmayın. Sadece gerçekten size e, değer veren büyüğünüz, anneniz olur, büyük anneniz olur, e, çok değerli bir kardeş, yani neyse siz onları biliyorsunuz. Onlar harici kimseye de böyle açılımda yapmayın, etmeyin. E, gerçekten çok da kıskanılıyorsunuz. Ben ilk defa ikizlerin bu kadar e, etrafında e, hasetlikten çatlayan, kıskanan e, kişilerin olduğunu görüyorum. E, bir de sizden faydalanmak, kan, kan emiciler de var. Yani sizin paranızdan olsun, her şekilde bir şeyinizden olup faydalanıp kendilerine e, şey etmek isteyen insanlar da var. Bunlardan da kendinizi o kadar kendinizi de şey etmeyin. E, birikimlerinizi güzel yapın, e, attığınız adımları güzel atın. E, zaten burada da e, fincanın içinde de gördüğünüz gibi kısmetleriniz var. Sizin kısmetleriniz gerçekten güzel kısmetleriniz var. Bol kısmetleriniz var. Siz bunu güzel şekilde, e, iyi bir şekilde değerlendirip güzel e, çalış, eğer iş hayatınızda büyütmek istiyorsanız büyütün. Çünkü kısmetleriniz bol, size yollarınız açık. Kimileri de belki yurt dışlarına da gitmek istiyorlar. Zaten burada fincanda da çıktı. Tatil amaçlı da gidenler var. Bir de kalıcı olarak da gitmek isteyenler var. Çünkü bakın e, fincandaki gözüken şeyde e, yolda böyle giderse, eğer yapmak isterlerse de e, ondan gerçekten kısmetleri toplayacaklar. Eğer öyle de bir fikirde devam etmek istiyorlarsa da e, güzel kısmetler yapacağı işte e, sizleri bekliyor. Evet, bekliyor. Siz sadece inanın, kendinize güvenin. Ee, sizlerin enerjileri gerçekten yüksek, e, pozitif enerji insanlarsınız. Her şeyi de başaracaksınız. Her şeyi de güzel şekilde yapacaksınız. Güzellikler. Evet.
Bugünlük de bu kadar diyelim. Evet, evime kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizlerin iyi olması için gerçekten dua ediyorum. En güzelleri, en iyileri, en her şeyin en iyileri sizlere gelsin. Güzel, enerjik, kalbi e, temiz, yüreği temiz, içi dışı bir olan kişilersiniz. Daha çok böyle sportif, aktif e, kişilersiniz. İçiniz dışınız bir, böyle sinsilik bilmiyorsunuz. Neyse her şey dilinizde. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım e, zaten ben e, ikizlerde ne özetleyecek derseniz kısmetiniz artmaya başlamış. İş e, olaylarında da atılımlar yapabilirsiniz. Farklı iş dallarına da girebilirsiniz. Korkmayın, cesaretli olun. Bir de hayatınıza da e, gerçekten dikkat çekiyorsunuz. Güzellikler gelecek. Bekarlar için yeni güzel e, insanlar gelecek. E, Değerlendirin. E, Sizin için kim uygunsa onu siz zaten o sizi bulacak zaten. Değerlendirin. Her şey için gönlünüzden ne geçiyorsa bin katı gelsin. Güzel doğru kararlar verin. Yeter. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.